Mustafa Taha Bozali, Yiğitcan Demircan, Mustafa Özhan Soba Yapan, Mehmet Berat Özcan, Vahit Cengiz, Yakup Can Sözen, Yakup Fırat, Enes Aktaş, Yusuf Baydar.
Değil mi? Hocam teşekkür. Gideyim mi ben? Şey var mı? Özgür alacak mı hocam?
Kimliğini al.
Ben Kastamonu Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Baydil. Bu sene oldukça yoğun bir başvuru dönemi geçiriyoruz. Toplam başvurumuz yaklaşık olarak 1511 kişi. Bunların içerisinde 7 tane engelli öğrencimiz var. Aynı diğer branşlardan futbol, basketbol, handbol, atletizm, jimnastik gibi temel branşların yanı sıra Olimpik ve diğer olimpik branşlar olarak yaptığımız bir puanlama cetveli var. Bu puanlama cetveli doğrultusunda da adaylar öncelikle sportif özgeçmiş puanlarını alıyorlar ve daha sonra da burada görmüş olduğunuz koordinasyon parkuruna giriyorlar. Tamamıyla hepsi belgeye dayalı, aynı zamanda fotoseller arasında gerçekleştirilen süre bazında biriminde gerçekleştirilen bir sınav. Yani objektif kriterlere göre yapılan bir sınav. Toplam kontenjanımız 220 kişi. Antrenörlük eğitim bölümünü birinci öğretimine 50, ikinci öğretimine 40, spor yöneticiliği bölümü birinci öğretim 50, ikinci öğretim 40, öğretmenlik bölümüne de 40 öğrenci alacağız. Totalde baktığımız zaman 220 öğrenciden bahsediyoruz. Yani bu 1511 öğrencimizin 220'sini inşallah herhangi bir aksaklık olmadan gayet güzel bir sınav dönemi geçirerek Kastamonu Üniversitesi ailesine kabul etmeyi düşünüyoruz.
Buraya beden eğitim sınavları için geldim. Kastamonu Üniversitesi gayet iyi ve güzel. Sınav sistemi güzel, yani akıyor parkur. Mardin'den geliyorum. Yok ya, çok zorlamıyor yani diye düşünüyorum. Yıkacağız parkuru. <laughs> Antrenörlük. Aynen.